İnce bir köprü, iki platform ve denge mücadelesi.
Abi biraz daha kaldır lütfen, rica ediyorum. Biraz daha kaldırın, bu yetmez. Vallahi yetmez ya.
Sana ne olur lan bu? Sana ne yapar bu?
Zaten ne oluyorsa ondan oluyor. Sana bir şey olmaz, sana işte bir şey olmaz.
Kim düşecek, kim düşmeyecek? Meryem dengede kalmayı başardı, düşmedi. Dengeler bozuldu.
Sen sadece kendi sayını düşünüyorsun. Öyle mi? Sadece.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomu başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Survivor'ın yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken gördüğünüz gibi sadece dokunulmazlık oyununu gösterdik ve oyun alanını gösterdik. Şimdi arkadaşlar üçüncü dokunulmazlığı hangi takım kazanacağı yönden şöyle biraz bilgi verelim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi takımda bir tartışma olayları var, heyheyler var. Haliyle Sevgi ne yapmaya çalışıyorsun kızım sen? Sen iyice haddinden, rayından, yolundan çıkmış durumdasın. Evet arkadaşlar, şu anda Pınar da Sevgi'ye laf atıyor. Ağlama Sevgi, ağlama diyor. Çünkü Sevgi çok ağlamaya başladı. Ve şurada şunun belirtisi ki arkadaşlar, belli ki zaten eğer ki mavi takım birinci yani dör, üçüncü dokunulmazlığı kaybettiği anlamına geliyor. Kaybedip ve potaya girmesinden korktuğu Sevgi bu nedenle böyle heyheyleri üzerinde olduğunu söylemek isterim arkadaşlar. Herkese sardığını görüyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, resmen Tuğba'nın üzerine saldırıyor artık. Yani ben oyuna çıkarken niye kavga ettiniz diyor. Sana ne ya? He? Sana ne Sevgi diyorum ve çok da haddinden çıktığını görüyorum. Bu da sadece diş geçirenlere mi şey yapıyor? Yani o gün Almeda'ya fazla şey yapamadı.